Türkiye Radyoları 1. programı Radyo 1'de, Gündem programı Ankara Radyosu stüdyolarından canlı olarak devam ediyor.
Evet efendim, saatler 9'u 8 dakika geçiyor. Gündem ikinci bölümle yeniden birlikteyiz. Bu bölümde Pamukkale Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri öğretim üyesi Profesör Doktor Oğuz Karadeniz bizimle birlikte. Sayın Karadeniz, günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın Ceyhan Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Yükseköğretim Kurumları sınavı sonuçlarının açıklanmasıyla birlikte tabii binlerce adayın beklediği üniversite tercih dönemi de başlayacak önümüzdeki hafta.
Doğru.
30 Temmuz 11 Ağustos tarihleri arasında gerçekleştirilecek. Tabii biz de her yıl, her dönem olduğu gibi gündem programı olarak hem bu süreçte öğrencilerimize, gençlerimize, bu süreci, bu tercih dönemini geçirecek öğrencilerimize böyle bilgiler vermek amacıyla hem üniversitelerimizi hem fakülteleri, bölümleri tanıtmak amacıyla böyle bağlantılar gerçekleştiriyoruz. Onlardan ilki sizinle oldu Sayın Karadeniz. Biz hem Pamukkale Üniversitesi'ni tanımak isteriz.
Çok teşekkür ederim.
İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'ne bir bakalım. Bunun özelinde Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri bölümü nasıl bir bölüm, İş imkanları nasıl, tabii en merak edilen hususlar arasında bunlar var pek tabii olarak.
Aynen.
Ben sözü daha fazla uzatmayayım, size bırakayım.
Çok teşekkürler.
Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum öncelikle fırsatı verdiğiniz için. Öncelikle adaylarımızı tebrik ediyorum yürekten. Büyük bir iş yaptılar. Aileleri tebrik ediyorum. Hayatlarının en önemli dönüm noktasındalar. Yani şimdi artık bu noktada tercih yapacaklar. Yaklaşık biz işte 2,3 milyon kişi sınava girdi. Tercih yapmayanlar da oluyor. Ben hayata esasında biraz da geç başladıklarını onların düşünüyorum. Bu noktada tercih yapmakta büyük fayda var. Ben üniversitede okurken 28 üniversite vardı üniversiteye girdiğim zaman. Şu an 204 üniversite var. Pamukkale Üniversitesi Türkiye'nin en saygın üniversitelerinden bir tanesi. 1992 yılında kurulmuş ve baktığınız zaman dünyada 30 bin civarında üniversite var Ceyhan Bey. Bunlardan Türkiye'de ilk binde, 1100'de yer alan bir üniversite Pamukkale Üniversitesi. İktisadi İdari Bilimler Fakültesi ise Türkiye'nin en güçlü kadrolarından bir tanesine sahip ve Dünya sıralamasında Times Higher Education'da ilk 800'de yer alıyor. Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi ile beraber, yani büyük üniversitelerimizle beraber ilk 800'de yer alıyor. 170 civarı bir kadromuz var. Çok güçlü bir akademik kadroya sahibiz. Türkiye'nin en yeşil kampüsünde ve Türkiye'de en fazla öğrenci topluluğuna sahip üniversiteyiz. İnanılmaz büyük sosyal imkanlarımız var. Kütüphanelerimiz, sanayiyle iç içeyiz. Diğer taraftan staj programlarımızda öğrencilerimiz yazın 20 gün isteğe bağlı staj yapabiliyorlar. 7+1 Uluslararası Ticaret Finansman'da yönetim bilişim sistemlerinde 7+1, 7 dönem teorik, bir dönem pratik eğitime geçtik. Ve dolayısıyla öğrencilerimiz daha çabuk işe giriyorlar. Bunun dışında Uluslararası Ticaret Finansman İşletme bölümümüz 4 yıl ve Çalışma Ekonomisi Endüstri İlişkileri bölümümüz de 5 yıl akredite oldu. Akreditasyon ne demek? Muhakkak tercih kılavuzlarında bölümlerimiz akredite mi değil mi ona bakalım. Kaç yıl akreditasyon almışlar? Akreditasyon sizin programınızın bağımsız dış değerlendiriciler tarafından uluslararası standartlarda eğitim verip vermediğinin değerlendirilmesi anlamına geliyor. Ve Türkiye'de 1000 kadar İktisadi İdari Bilimler programı var. Bunların içerisinde sadece 12 tanesinin 5 yıl akreditasyonu var. Yaklaşık 20 tanesinde 4 yıl akreditasyonu var. Bunların üçü de Pamukkale Üniversitesi'nde Çalışma Ekonomisi Endüstri İlişkileri bölümü 5 yıl aldı. İşletme ve Uluslararası Ticaret Finansman bölümünde 4 yıl akreditasyonu aldı. Yani bunlar sinyal etkisi yaratıyor. Çünkü diplomalarınızda eğer akreditasyon varsa bölümün Türkiye Yeterlilikler Çerçevesi'nin logosu olacak. Bu da işverenler için bir sinyal etkisi yaratıyor. Çünkü işverenler diyor ki ben biliyorum ki Pamukkale Üniversitesi Çalışma Ekonomisi Endüstri İlişkileri bölümünden mezun olan kişi şu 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 yetkinliklere sahip, şunları şunları yapabilir. Dolayısıyla daha çabuk bunları istihdam edebiliyor. Dolayısıyla buna bakacağız. Web sayfalarına tek tek bakacağız. Akademik kadrolara bakacağız. Mesela bizim mentörlük uygulamamız var. Çok önemli. Her öğrencimize, isteyen her öğrencimize mentor atıyoruz. Özel sektörden ve kamudan. Sayın Valimiz, rektörümüz, dekanımız, özel sektörden iş insanları öğrencilerle, mentörlük yaptığı öğrencilerle düzenli olarak 5-6 defa bir araya gelip onlara çeşitli ödevler veriyorlar ve onları hayata hazırlıyorlar. Dolayısıyla bu imkan başka hiçbir yerde yok. Sanayiyle iç içe bir kentte, Türkiye'nin 9. büyük kentinde Denizli'de Pamukkale Üniversitesi inanılmaz büyük imkanlar sunuyor. İktisadi İdari Bilimler Fakültesi özelinde bunları söyleyebiliriz. Peki Çalışma Ekonomisi Endüstri İlişkileri bölümü ne iş yapar? Esasında biz emeğin meta olmadığından hareketle sosyal politikacı öğrenciler yetiştiriyoruz. Hem özel sektöre hem kamu sektörüne, insan kaynaklarında, sendikalarda, özel sektörde insan kaynakları departmanlarında, kamu kurumlarında Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda iş müfettişi, Sosyal Güvenlik Kurumu müfettişi, Sosyal Güvenlik Kurumu denetmeni, uzmanı bizim bölümümüzden yetişiyor bunlar. Türkiye'de bugün 20 milyon civarı ücretli çalışan var. Bu 4 milyon civarıydı. İş yeri sayısı bundan <clears throat> 25-30 sene önce 50 üzerinde iş çalışan iş yeri sayısı 3 bindi. Bugün 42 bin. Dolayısıyla <clears throat> kurumsal işletmelerin kurumsal yine Lisans programlarından mezun nitelikli çalışanlara ihtiyacı var. İşte bunların personel departmanları, özlük işleri, toplu iş sözleşmeleri, ücret <clears throat> durumları, bütün bunları değerlendirdiğimiz zaman işte ücret uzmanı, toplu iş sözleşmesi uzmanı, insan kaynakları uzmanı olarak özel sektörde öğrencilerimiz çalışıyorlar. %77 civarında istihdam oranımız, bizim çalışma ekonomisi özelinde Türkiye ortalamasının çok üstündeyiz. Yaklaşık öğrencilerimiz 6 ayla 8 ay arasında iş gücü piyasasına giriyorlar. Staj yapanlar ise hemen işe giriyor. Hatta stajdayken geçen sene bir öğrencimiz işe girdi. Bu sene de iki öğrencimiz işe girdi. Daha stajdayken öğrenciler, staj burada çok önemli. Çünkü teorik bilgileri pratik bilgilerle birleştiriyorlar. Bir diğer konu da tabii İktisadi İdari Bilimler Fakültesi özelinde veri bilimi sertifika programımız var. Dünya değişiyor Burhan Bey, yani Ceyhan Bey. Baktığınız zaman işte yapay zeka, makine öğrenmesi, ileri Excel gibi dersler alan öğrencilerimizi dijital okuryazarlık anlamında veri bilimi sertifikası veriyoruz onlara. Dolayısıyla bunlar firmalarda, firmaların büyük analizlerini tek başlarına bir veri bilimi mühendisi gibi esasında yeniden değerlendirebiliyorlar.
Evet.
Bütün bunlar esasında bizi tercih etmeleri için öğrencilerimizin çok büyük nedenler diye düşünüyorum.
Şimdi bu başlığı biraz da açmanızı isteyeceğim. Tam da aslında bunu soracaktım size Sayın Karadeniz. Şimdi mühendis fakülteleri daha çok son dönemde artık fen bilimlerine dayalı bölümler daha çok tercih ediliyor gibi görünüyor. Bunu üniversite ya da başarı sırasına göre söylemiyorum ama ya değişen dünya, işte siz de ifade ettiğiniz teknolojik gelişmeler, yazılım, yapay zeka, sanki bu tarafa doğru bir seyir hali var ve sosyal bilimler bir tık geride kaldığı gibi görünüyor. Şimdi bunu hem sosyal bilimler açısından soruyorum hem de çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri açısından söylüyorum. Artık ne farklı yapılmalı ki sosyal bilimlerde konumunu güçlendirebilsin?
Çok önemli bir konuya değindiniz. Baktığınız zaman sosyal bilimler değişim dönüşümleri yakalayabilmeli. Şimdi günümüzü değiştiren dört ana unsur var. 21. yüzyılı şekillendiren, ekonomik ve sosyal hayatı şekillendiren bir tanesi yaşlanma. Dünya çok hızlı yaşlanacak. Bir kere yaşlanma ekonomisi dediğimiz, boş zaman ekonomisi dediğimiz bir ekonomi ortaya çıkacak. İktisadi İdari programları bunlara dönük bir takım çalışmalar yapmalı. İklim değişikliği, işte yeşil dönüşüm, dijitalleşme, ikiz dönüşüm diyoruz buna. Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı Ulusal İstihdam Stratejisi Belgesi'nde de yer aldı. Mesela bizim yeşil dönüşüme uygun, sıfır karbon emisyonuna uygun programlar açmamız gerekiyor. Sosyal uygunluk denetimleri yapabilecek tedarik zincirlerinde ihracat yapan firmaların, ihracat yaptıkları firmalar Türkiye'deki firmaları denetliyorlar. Bizim mezunlarımız mesela bu denetim firmalarında da çalışıyorlar. Çünkü sosyal uygunluk dersi alıyorlar. Çünkü biz sosyal uygunluk denetimi derslerini koyduk özellikle Ki çünkü piyasa bizden bunu istiyor. Ve dijitalleşme burada çok önemli bir alan. Mesela beyaz yakalı memurlara yavaş yavaş ihtiyaç kalmayacak. Çünkü yapay zeka pek çok şey yapacak. Ama İktisadi İdari Fakültesi mezunlarına yine çok büyük ihtiyaç var. Çünkü yapay zekayı yönlendirecek, onun dilinden sosyal sorunları çözecek nitelikli elemanlara ihtiyaç var. İşte bu noktada biz de müfredatımızı her yıl güncelliyoruz. Her yıl oturuyoruz, işverenlerden, danışma kurulları aracılığıyla öğrencilerimizden, mezunlarımızdan bilgi alıyoruz. Mesela Türkiye İşverenler Sendikası Konfederasyonu Ortak Yarınlar programında bir finale kaldı Çalışma Ekonomisi Endüstri İlişkileri Bölümünün Pamukkale Üniversitesi'nin projesi. Bizler mezunlarımızla çok sıkı ilişkiler içerisindeyiz. Yaklaşık 200 mezunumuzla insan kaynakları alanında çalışan, sendikalarda çalışan veya Çalışma Bakanlığı'nda çalışan bir mezun ağı kurduk. Öğrencilerimize bu ağ vasıtasıyla sürekli uğraşıyoruz. Onlar bize gündemdeki sorunları soruyorlar. Biz onları müfredata hemen aktarıyoruz. Değiştiriyoruz müfredatımızı. Onlarla düzenli toplantılar yapıyoruz. Ama öğrencilerimiz de aynı zamanda mezunlarımızın yanında staj yapabiliyorlar. Mezunlarımız bir nevi öğrencilerimizin mentörü de oluyor. Dolayısıyla işte bunları yapabilen üniversiteler daha nitelikli öğrenciler çekecek. Pamukkale Üniversitesi, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, bunun üzerinde Çalışma Ekonomisi Endüstri İlişkileri Bölümü tam da bu perspektiften konuya bakıyor. Kendini sürekli yeniliyor. Değişmeyen tek şeyin değişim olduğundan hareketle her gün kendimizi bir adım öteye götürmeye çalışıyoruz. Her bir akademisyenimiz en az iki dil biliyor. Yurt dışı ile çok sıkı bağlantılarımız var. Erasmus programlarıyla yaklaşık 25 öğrencimizi yurt dışına gönderebiliyoruz her yıl. Ve uluslararası projelerde öğrencilerimiz çalışabiliyorlar. TÜBİTAK projelerinde bu sene Türkiye'de ikinciyiz Çalışma Ekonomisi Endüstri İlişkileri Bölümü olarak. Yaklaşık 8 öğrencimiz TÜBİTAK projesi hazırladı. Lisanstayken hazırladılar bunları. Bu öğrencilerin tabii istihdamı da çok kolay oluyor. Çünkü ne yaptınız lisanstayken? İşte öğrenci topluluklarına katıldım. Kamil Orhan hocamızın kariyer yolcuları topluluğu var. İşte çalışma ekonomisi topluluğumuz var. Nagihan hocamızın denetiminde. İş yeri gezileri, sosyal sorunlara çözümler, işverenlerin getirdikleri sorunlara çözümleri beraber yapıyorlar. Uluslararası Ticaret Finansman topluluğumuz yine bir vaka analizi var. Vaka analizi kapsamında işverenlerin getirdikleri vakaları, sorunları çözüyor. Dolayısıyla sanayiyle iç içe geçmiş ve uluslararasılaşmış aynı zamanda bir bölüm olarak ve fakülte olarak biz bu yolda ilerlemeye devam ediyoruz. Bunları yapanlar Ceyhan Bey gelecekte var olacaklar ama bunları yapamayan üniversiteler dünyada ve ülkemizde biraz daha geri planda kalacaklar diye düşünüyorum.
Şimdi Sayın Karadeniz, tabii ki bu konular elbette çok önemli. Çalışacağız, projeler hazırlayacağız, daha çok mesai harcayacağız ama şimdi bir de bu işin sosyal boyutu var. Siz de takdir edersiniz ki her birimiz bunu yaşadık, umduk. Artık liseden mezun olmuş, gençlik var, kişisel özgürlüğün doruklarda hissedildiği bir yaş, dönem. Şimdi üniversitenin, Pamukkale Üniversitesi'nin öğrencilerine sunduğu, sunacağı sosyal imkanlar ne? Bunlar da elbette merak ediliyor.
Yani Çok şanslılar. Ben gıptayla bakıyorum öğrencilerime. Bizim dönemimizde bu kadar <laughs> yani gerçekten sosyal imkan yoktu. Bir kere devlet tiyatromuz kampüsün içerisinde opera, tiyatro, Ankara, İstanbul ve Antalya, İzmir Devlet Tiyatrosu ve Operası her hafta üniversitemize geliyor. Tiyatro, sinema topluluklarımız var. 150 civarı topluluğumuz var. Havacılık topluluğumuz var. Paraşüt topluluğumuz var. Baktığınız zaman çok çeşitli alanlarda kendinizi geliştirebiliyorsunuz. Türkiye'nin en yeşil kampüsüne sahibiz. 24 saat yaşayan bir kampüs. Yani bu yeşil kampüs derken ödül alan bir kampüs aynı zamanda bu kampüs. Aynı zamanda kentlere iç içe, denizin en güzel bölgesinde ve diğer taraftan Kongre Kültür Merkezimiz, Niyazi Zeybekçi Kongre Kültür Merkezi'nde de 11 tane büyük salon var. 2500 kişilik salon. Burada da hem işte tiyatroların, uluslararası tiyatro festivalleri düzenleniyor, belediyenin hem de Kültür Turizm Bakanlığı'nın çok ciddi etkinlikleri oluyor. Her hafta aşağı yukarı 7-8 civarı tiyatro, konser bu salonlarda sergileniyor. Öğrencilerin boş zamanı yok adeta diyeyim. Yani ders dışında sürekli, sürekli sosyalleşiyorlar. Kafeteryalar, bunun dışında kütüphaneler, hem işte yerel yönetimden hem üniversitemizin hem Kültür Turizm Bakanlığı'nın çok büyük kütüphaneleri var. Ve bunun dışında da tabii ki spor sahaları. Biz Pamukkale Üniversitesi olarak Türkiye'nin milli olimpiyat bölgesiyiz aynı zamanda. Avrupa'nın en büyük 5. Kapalı spor salonuna sahibiz ve tenis kortlarından futbol sahalarına, yüzme havuzlarına inanılmaz büyük bir altyapımız var. Ve Milli Olimpiyat bölgesi bizim aynı zamanda olimpiyat oyunlarının yapılabileceği bir kampüs. Bu noktada öğrencilerimizi çok güzel esasında günler bekliyor önümüzdeki dönemde tercih ederlerse bizi ve bahar şenliklerimiz var baktığınız zaman ve öğrencilerimiz sosyalleşiyorlar.
Peki.
Belki de Türkiye'nin en büyük, en sosyal öğrencileri bizde diyebilirim bu anlamda.
Sayın Karadeniz, çok teşekkür ediyoruz efendim aktardıklarınız için, değerlendirmeleriniz için.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Kolaylıklar diliyoruz.
Öğrencilerimize de başarılı bir tercih dönemi diliyorum, velilerimize de.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Pamukkale Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Oğuz Karadeniz bizimle birlikteydi.
Hoşçakalın.
Tabii Yükseköğretim